Tamam, sana dondurma. Sana dondurma Can. Bana waffle. Ablaya da neydi? Aa, waffle.
E o fotoğrafları kim attı sana?
Can sana bedavaymış.
Gel sen bana selam ver.
Can yemeyecek misin? Sana bedavaymış Can.
Hayır, ben dondurma.
Dondurma. Sıçtın dondurmana şaşkolos. Burası oyuncakçı cenneti.
Merhaba yakışıklı, dondurma mı istiyorsun?
Yok yedim.
Ne zaman yedin sen, ben görmedim seni.
Bundan yedim ben.
İçeride mi yedin?
Evet, içeride yedim.
Herkesle de konuşuyor. Afiyet şeker olsun ya. Mira, Çin'de bunu ne yapıyorlar biliyor musun?
<laughs> Ne yapıyorlar?
Domates, biber, salatalık, kedi Çin'de.
Dedi mi?
Evet.
Anne Çin'de at toynağı yiyorlar.
<laughs>
<laughs> Karnında yer alanı dondurma ısmarlasana.
Benim yok valla. Karnımızda hiç yer yok. Bak meşhur Ortaköy Camii Can.
Bak.
Meşhur Ortaköy Camii'ni gördün mü? Ha?
Anne bak
Aa, buradan gemi turları var Can, Boğaz turu biniyorsun. Bir sonraki geldiğimizde Boğaz turu yapalım mı Çınar?
Gemi.
Ha?
Anne yemi var.
Senin için söylüyorum diyorsun değil mi?
Bir saat ne diyor?
Kamera falan bir şeyler diyor.
Elinde kamera mı var diyor.
Evet.
Nerede gidelim? Elimde kamera, Ortaköy sokaklarında geziyor bu kız. İki çocukla.
Söyleyeceğim, böyle gezmiyor mu? Bilmiyor musun sen? Yanlış mı biliyorsun?
Yürünüyordu. Burası şimdi burası buradan manzaraya bakıyorsun. Can şahane değil mi? Ha oğlum. Şahane. Mis. Bak ne kadar temiz burası Boğaz'ın suyu değil mi? Aa, balıklara bak Can.
Ana ne?
Balıklara bakın.
Burada yüzdürme
Burası tertemiz ya. Boğaz ya. Evet. Martı sana geliyor Mira.
Ay şu uçuşa bak ya. Uçuşa bak.
Masumcuk.
Neye bakıyorsun? Sen şimdi ne kadar fazla...
Martı'ya.
Hani bak en sevilen biri olarak.
Martı şunu yapıyor.
Ne yapıyor Martı Can? Su,
Martılar grup yapıyorlar.
suyacılık mı yapıyor?
Evet, yani yata binelim mi?
Yata mı? Binelim.
Yani yata binelim mi?
Binelim yata anneciğim. Gel bakalım oyuncakçı bulalım. Burada çok oyuncakçı var şaşkın.
Anne çok güzel de.
Şu ileride soldan girince orada.
Mı?
Ha Mira?
Sen ismin?
Canan.
Cana. Valla karşıma çıktı canan, Mira ne güzel doğurmuş anan. Şimdi Mira da geldi yanan, evlat insana candan canan.
Can.
Mira güzel, canan güzel, Mira güzel, canan güzel. Bunun adı ne?
Can.
Cani.
Can can.
Sıraya da aldım cani, bu nerenin pehlivani? Ortaköy'de gördüm seni. Sen cananın gülündesin, benim can yarım, can yarım. Bugün Ortaköy'de gezer, sanki pehlivana benzer. Değmesin size nazar, görünce maşallah dedim. Güzel lavuk maşallah dedim. Bunda
Ha. İstersen gidebilirsin buradan da. Bir, bir on beş dakikacık geziyoruz kızım. Bak tarihi. Ortaköy Camisi. Pehlivan bu tarafa.
Bak buradan martılar gidiyor.
E, dondurma yedin ya şimdi.
شربت مي من هاي.
Evet.
Aa bak buradan gemiye biniyorlar.
Hayır, yemeğe binelim mi?
Gemiye mi? Başka bir zaman binsek olur mu?
Hayır. Yani yani bunu bir yatağa binelim mi?
Binelim.
Anne yani Baba binelim mi?
İnelim bak, halan orada serinliyor. <laughs>
Ama nerede?
Hala nerede? Aa, kuşlara koş Can, kuşlara koş. Üç, iki, bir.
Uçuyor.
Hiç umurunda değil kuşların. Bu kuşlar...
Ben seçtim. Hadi kuşum seni tutuyorum. Seni seçtim kuş.
Can! Ne yapıyor kuşlar Can? Onlar hayatta orada uçar o tarafa, o tarafa konar. Oradan uçar o tarafa.
İçine gül koyuyor. İçinde tüy. Ablamı sıçacağım şimdi.
Can yem alalım mı kuşlara? Ne kadar yem? Can dur yem alalım. Gel abiden yem al, sen de ver kuşlara. Bir dakika.
Yemem yok bak.
Tamam hadi bakalım.
Aa,
Yavaş yavaş aç. Birden atarsan olmaz. Böyle al serpiştir böyle. At hani tavuklar.
Can böyle düş.
Tavuklara nasıl veriyorsun Can? Tavuklara? Can tavuklara nasıl veriyorsun böyle?
Can eğilirken bütün hepsi düşüyor.
Bak böyle. Bak böyle al at böyle. Heh, sağ ol ablacığım.
Wow.
Gördün mü işte böyle. Besle. At.
Ay şimdi bunun kuyruğunu çeksem ne olur?
Yazık olur. At oğlum.
Ne kadar tatlısın.
At kuşlara bak, sana geldiler yemek yemek için.
Hadi bir tane.
At oğlum. Ay
Evet, bugün vatan sabahı.
Can.
Cevabını verdi senin. Ne olmuş Türk yani?
Ben sizi bekliyordum abla.
<laughs> Bayağı dolandık biz, sağ ol, teşekkür ederim.
O kadar çağırdım. Aşıklara özel. Aşıklara özel.